Bana anlat.
Hayır, bu, bu da çok büyük bir terbiyesizlik ya.
Anlatmaması lazım.
Karısının e, ilk defa kimle birlikte
Hayır.
Delikanlılık
Ya her
olduğunu birine
yapmış ama.
söylediğimi
anlatılır mı ya?
İyi olmayan şekilde bitiyorlar.
yanlış yere...
Bitmeleri bir tarafa, artık bitiş şekilleri de çok çirkin olmaya başladı.
Ya şimdi e, bir şeyin nasıl başladığı önemlidir ama nasıl bittiği de daha önemlidir.
Nasıl bir...
Bu işte de öyle.
Ki başlangıcı Nursel anlattı, çok güzel başladı diye.
Evet, büyük aşk.
Tabii.
Tabii canım, hepimiz izledik.
Büyük aşkla ve yine çok özür dileyerek sözünü kesiyorum. Önemli bir detaya değindi Nursel İdiz. İlk defa Berk Oktay, Merve Şarapçıoğlu kendisiyle birlikte olduğu için o benim görevim bu kadar hani
Evet, bir... Yani aferin.
Hayır,
evet
Namusum dedi.
bunu kime
namusum diye.
Benim na...
anlattı?
Bana anlat.
Hayır, bu, bu da çok büyük bir terbiyesizlik ya.
Anlatmaması lazım.
Karısının e, ilk defa kimle birlikte
Hayır.
Delikanlılık
Ya her
olduğunu birine
yapmış ama.
söylediğimi yanlış yere çekmeyin.
anlatılır mı ya?
Onu demedi. Ben bunu dedi namusum olarak görüyorum. Seviyordu tabii ki, evlendi.
Şimdi şöyle.
Ya canım bu, bu anlattığı detay anlatılır mı, paylaşılır mı canım?
Yani ama yani ona da saygı gösteriyor. Yani o kızı alıp e, belli bir şekilde onunla yaşayıp değil, onu karım olarak alıyorum diyor.
Konumuz o değil. Bak konumuz ne biliyor musun? Hiç önemli değil. İlk onun eşi.
Bir kadın kocasına niye böyle yapar?
Hiç önemli değil. Bütün her şey güzel başlıyor ilk başta. Evlilikleri çok güzel başlamıştı.
Canım ben bildiğimi
İnsanları
Ha.
söyledim yani.
tanışırken değil ayrılırken tanırsın.
Ha ayrılırken bir insanla, tamam mı?
Her konuda, aşkta da işte de böyledir.
Bak biz burada tartışıyoruz. Kimse birbirine belden aşağı vurmuyor. Kimse kalkıp hakaret etmiyor. Ne yapıyoruz?
Ay herhalde canım.
E, tartışıyoruz.
Sen öyle zannet. Nursel arkandan neler söylüyor biliyor musun? <laughs> Ya ya.
Hay bana belli bir miktar ödeme yapıyor, aynı fikirde oluyorum kadınla.
Canın sağ olsun. <laughs>
Ne yap?
Peki.
Başarısız bir evlilik gerçekleştirmiş olabilirsiniz ama hiç değilse ayrılırken başarılı bir şekilde
Onurlu bir şekilde ayrılın.
Boşanın.
birbirimizin onurunu, şerefini ve yaşanmışlıkları incet, incitmeden boşanın. Hiç değilse bunu yapın.
Evet.
Yani.